Avlanmak için ormanın derinliklerinde ilerleyen adam terk edilmiş bir kurt yavrusu bulmuştu. Onu alıp eve gitmeye karar verdi. Fakat bu yaptığı şeyin kaderini nasıl ve ne şekilde değiştireceğini asla tahmin edemezdi. Videomuza geçmeden hemen önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza destek vermek için abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı lütfen unutmayın. Olay bir avcının başından geçiyor. Adam ormanın derinliklerinde ilerlerken bir kurt yavrusuna rastlamıştı. Ya sürüsünden ayrılıp kaybolmuş ya da yeterince güçlü olmadığı için sürüsü ondan vazgeçmiş ve onu terk etmişti. Avcı yavru için üzülmüş ve ne yapacağını bilemez bir halde onu eve götürmeye karar vermişti. Eve gelen bu yeni misafir ev halkını adeta ikiye bölmüştü. Avcının karısı neredeyse baygınlık geçirecek kadar kızmıştı. Ama oğlu tam aksine bu durumdan çok mutluydu. Ona bir köpek yavrusu gibi davranıyor, komutlar öğretmeye ve onu eğitmeye çalışıyordu. Fakat tabii ki yavru bir köpek değil, vahşi bir kurt yavrusuydu ve komutları dinlemiyor, eğitilmiyordu. Vahşi hayvanların başka kuralları vardı. O da doğası gereği buna uyuyordu. Yavru kurt zamanla aileye ve insanlara alışmaya başlamıştı. Avcının karısı da ona alışmış, hatta onu sevmeye ve beslemeye bile başlamıştı. Ama onu en çok sahiplenen evin oğlu olmuştu. Sabahları okula gittiği için sadece öğleden sonra birlikte oyun oynayabiliyorlardı. Ancak bu bile aralarında güçlü bir bağ oluşmasına yetmişti. Zamanla çocuğun davranışları da değişmiş, daha uyumlu ve sorumluluk sahibi biri olmuş ve okulda dersleri de iyiye gitmeye başlamıştı. Günler haftaları, haftalar ayları kovalamış ve Milo adını verdikleri kurt yavrusu büyümüştü. Aile onu başkalarına zarar verebilir düşüncesiyle zincire bağlı tutuyordu. Fakat evin sınırları içinde ona özgürlük veriyorlar, zincirlerini çözüyorlardı. Bir gün istenmeyen bir olay oldu. Milo kaybolmuştu. Aile her yerde onu arıyor ama bulamıyordu. Kurt zincirlerinden kurtulmuş, tamamen kayıplara karışmıştı. Belki de vahşi yaşama geri dönmüştü. Çocuk çok üzgündü. En iyi arkadaşı artık yoktu ve belki de bir daha onu hiç göremeyecekti. Ailesi onun bu durumuna çok üzülmüş, acısını hafifletmek için ona bir Alman kurdu yavrusu almışlardı. Zaman ilerledikçe birbirlerine alışmalarına rağmen çocuğun üzüntüsü geçmemişti. Yeni köpeği asla Milo'nun yerini tutamayacaktı. Ailesi durumu anlıyor ancak ellerinden hiçbir şey gelmiyordu.
Bir gün öğleden sonra çocuk evlerinden çok da uzakta olmayan bir tepenin yamacında kızakla kayıyordu. Evden yaklaşık olarak 10 dakikalık bir yürüyüş mesafesindeydi. Başka çocuklarla birlikte kayıyor, eğleniyordu. Kendini kaptırmış, zamanın nasıl geçtiğini anlamamıştı. Hava kararmış, arkadaşları evlerine dağılmıştı. Ama o tek başına karanlıkta kalmıştı. İçini kaplayan korku ile evine dönmek üzere yola koyulmuştu ki etraftan gelen uluma sesleriyle dona kaldı. Saniyeler sonra karşısına kalabalık, vahşi bir kurt sürüsü çıkmıştı. Korkudan ağlamaya başlamış, gözlerini kapatmış bekliyordu. Ona sonsuz bir süre gibi gelmesine rağmen aslında sadece 2 dakika geçmişti ve hala bir şey olmamıştı. Sürü lideri olan Alfa Kurt tepeden aşağı doğru inerek ona doğru yaklaşıyordu. Üzerine atlamaya hazırlandığını fark eden çocuk artık yolun sonuna geldiğini düşünüyordu. Fakat yırtıcı hayvan ona iyice yaklaştığında bir mucize gerçekleşti. Babasının eve getirdiği, birlikte arkadaşlık ettiği ve sonra kayıplara karışan en iyi arkadaşı Milo'ydu bu. Tabii ki artık büyümüş, yetişkin bir kurt olmuştu. Görünen oydu ki Milo da eski dostunu tanımıştı. İkisi de birbirlerini tekrar görebildikleri için çok mutlu olmuşlardı. Birlikte tepeyi tırmandılar. En tepeye çıktıklarında diğer kurtlar hala bekliyordu. Milo onları kenara çekilmeye zorlayarak çocuğun geçebilmesi için yolu açtı. Çocuk sürünün yanından geçerek evine doğru yürüyüp gözden kaybolurken sürü lideri Milo da onun güvenle eve vardığından emin olmak için arkasından çocuğu izliyordu. Videonun başında da söylediğimiz gibi adam yavru kurdu kurtarırken bunun kaderini nasıl etkileyeceğini tahmin bile edemezdi. Fakat yıllar önce yardım ettiği hayvan da oğlunun hayatını kurtarmış ve doğa mucizesiyle onu ödüllendirmişti. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.